Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiçbir kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadisi şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı da yoktur. Mülk ve hamd ona aittir. O her şeye kadirdir. Güç ve kuvvete ancak Allah'ın yardımıyla erişilir. Aziz müminler, henüz Hazreti Ömer'in hilafet yıllarıydı. Cenab-ı Hakk'ın yardımı, İyaz bin Ganem komutasındaki sahabe-i kiram efendilerimizin cesaret ve fedakarlığıyla Diyarbakır fethedilmiş, Anadolu'muzun kapıları İslam'a açılmıştı. Yine böyle bir Ağustos günü Malazgirt Zaferi ile Anadolu, İslam'ın ve Müslümanların ebedi yurdu oldu. O günden bugüne şehit kanlarıyla sulanmış bu mukaddes topraklar, hak ve hakikatin, güven ve cesaretin, huzur ve barışın sembolü, zalimin hasmı, mazlumun umudu oldu.
Kıymetli Müslümanlar, şanlı tarihimiz şahittir ki ecdadımızın gayesi kuru bir kavga, basit bir cihangirlik davası değildir. Cennet mekan ecdadımız ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olur cennete girerim düşüncesiyle sefere çıkmıştır. Allah Allah nidalarıyla biraz sonra öleceğini bile bile ve en ufak bir tereddüt göstermeden vatanını müdafaa etmiştir. İlahi kelimetullah, yani Allah'ın sözünü yüceltmek, adalet ve merhameti bütün cihana hakim kılmak için zaferden zafere koşmuştur. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayındaki nice zaferlere bizi ulaştıran işte bu ruhtur. Malazgirt'te, Mohaç'ta, Sakarya'da, Büyük Taarruz'da, bütün terör örgütleriyle ve şer güçleriyle mücadelemizde hep aynı ruh vardır. Değerli müminler, bugün bize düşen bu ruhu diri tutmak, yaşatmak ve yüceltmektir. Birliğimizden, beraberliğimizden ve kardeşliğimizden ödün vermemektir. Bizi biz yapan, bizi millet yapan değerlerin etrafında sımsıkı kenetlenmektir. Unutmayalım ki Allah Teala'nın yardım ettiğine galip gelecek hiçbir güç yoktur. Bu vesileyle Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar ilahi kelimetullah aşkıyla yanıp tutuşan, mukaddesat uğruna canını feda eden aziz şehitlerimize ve hakka yürüyen kahraman gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. أستغفر الله العظيم الكريم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق.